Herkese merhaba. GMT Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Daha önceki paylaşımlarımın ardından %78'lik kar hedefi nokta atışı geldi. Zaten 0.2831 garanti satış hedefiydi. Buradaki hedefime de ulaştım. Coin şu an daha fazla gitti ama hiç önemli değil. Alım yönünde takip ettiğim güncel kanalları var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Buradaki direnç seviyesi artık geçerliliğini yitirmiş oldu. Alım yönünde takip ettiğim birinci destek seviyesi, ara desteği de kaldırıyorum hemen. GMT'de artık alım yönünde kovalayacağım en önemli destek seviyesi 0.2518. Buraya gelirse yine birinci kademe alım yapmış olurum. 0.1591 bölgesine inerse de ikinci kademe alımı yapmış olurum. Yani bu şekilde kendimi güvence altına alacağım. Buradan gitmesi muhtemel ki gelene kadar takip edeceğimiz seviye zaten 0.5161 bölgesiydi. Ne kadarlık bir mesafe daha var oraya kadar çıkmasına? %49'luk mesafe var. Buralara kadar çıksa bile ben yine 0.2518'i alım yönünde kovalamayı sürdüreceğim. Bu fırsatı verirse değerlendiririm. Vermezse de yapacak hiçbir şey yok. Piyasada daha güzel projeler de var. O coinleri takip ediyorum. Hangi coin'de fırsat gelirse o şekilde değerlendirmek lazım. Sabırlı olmak gerekiyor. Şimdilik GMT pozitif görüntüsünü koruyor. 0.5161 gitmesi muhtemel en önemli satış bölgesi. Güncel bir kanal meydana gelirse de zaten takibini sürdürürüm ve paylaşımını da yaparım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.